Merhaba ve Şili'nin büyüleyici dünyasına özel bir yolculuğa hoş geldiniz. Önümüzde sizin için derlediğimiz oldukça zengin bir kaynak seti var şimdi. İşte Wikipedia'dan temel bilgilere, İnsamer'in analizlerine, çeşitli ülke profillerine ve sektörel raporlara kadar uzanıyor.
Evet, epey kapsamlı bir derleme oldu.
Amacımız da bu materyallerden yola çıkarak Güney Amerika'nın Pasifik kıyısı boyunca hani o incecik bir şerit gibi uzanan sıra dışı ülkeyi, Şili'yi tüm yönleriyle sizin için aydınlatmak.
Aynen öyle.
Şili için sıkça kullanılan bir tabir var. Zıtlıklar ülkesi. Duymuşsunuzdur belki.
Çok doğru bir tabir.
Kuzeydeki Atacama, yani dünyanın en kurak çölü olarak biliniyor, güney ucu ise Patagonya'nın o meşhur buzullarıyla kaplı.
İnanılmaz bir coğrafi çeşitlilik gerçekten. Ülkenin her köşesine sinmiş durumda bu.
Biz de sizin için bu kaynaklardaki en can alıcı noktaları, e, şaşırtıcı bağlantıları ve akılda kalıcı detayları bir araya getirdik. Hazırsanız Şili'nin derinliklerine inmeye başlayalım diyorum. Şimdi bu ülkenin haritadaki şekli bile başlı başına ilginç değil mi? Yaklaşık dört bin üç yüz kilometre uzunluk ama ortalama sadece yüz seksen kilometre genişlik.
Evet, evet, çok sıra dışı.
Sanki Norveç'i alıp ekvatora doğru uzatmışız gibi. Yani bu durum ülkenin sadece haritasını değil her şeyini etkiliyor olmalı. Bu sıra dışı coğrafyanın getirdiği temel dinamikler neler?
Gerçekten de bu uzun ve ince yapı Şili'yi adeta bir iklim ve ekosistem laboratuvarına dönüştürüyor. Çok doğru bir benzetme. Kuzeydeki Atacama Çölü mesela sadece aşırı kuraklığıyla değil, e, aynı zamanda dünyanın en büyük bakır ve lityum rezervlerini barındırmasıyla da öne çıkıyor.
Hmm, madenler yani.
Hem de ne madenler. Ve burası aynı zamanda muazzam bir güneş enerjisi potansiyeline sahip. Kaynaklar buranın küresel bir merkez olabileceğini vurguluyor ki bu da ilginç.
Bu da tabii enerji yoğun madencilik sektörü için kritik bir avantaj sunuyordur.
Kesinlikle. Orta bölgeye indiğimizde ise bambaşka bir Şili ile karşılaşıyoruz. Başkent Santiago, tarihi liman kenti Valparaiso gibi metropoller hep burada. Nüfusun ezici çoğunluğu, yani yaklaşık yüzde doksanı bu verimli merkezi vadide toplanmış durumda. Bu yoğunluk elbette altyapı ve kaynak yönetimi açısından da belirli zorlukları beraberinde getiriyor.
Anlıyorum. Yani bir yanda dünyanın en kurak çölü, diğer yanda yoğun nüfuslu, verimli bir merkez bölge. Peki güneye doğru indikçe manzara nasıl değişiyor?
Güneye doğru ilerledikçe iklim serinliyor ve yağışlar artıyor. Los Lagos olarak bilinen göller bölgesi var, yemyeşil ormanlar. Ve nihayet en güneyde Patagonya'nın o dramatik buzulları, fiyortları ve rüzgarlı stepleri karşımıza çıkıyor.
Muhteşem manzaralar olsa gerek.
Öyle, öyle.
Burası özellikle macera turizmi ve doğa tutkunları için bir çekim merkezi. Ancak dediğiniz gibi bu dört bin üç yüz kilometrelik uzunluk ülkeyi kuzeyden güneye bağlama konusunda ciddi lojistik zorluklar yaratıyor.
Tahmin edebiliyorum.
İç ulaşım maliyetleri yüksek ve ülkenin farklı bölgeleri arasında ekonomik integrasyonu sağlamak sürekli bir çaba gerektiriyor. Yani bu coğrafi yapı Şili'nin ekonomik ve sosyal dokusunu derinden şekillendiriyor diyebiliriz.
Coğrafi harikalar demişken kaynaklar And Dağları'nın heybetinden bahsediyor. altı bin sekiz yüz seksen metreyle dünyanın aktif en yüksek yanardağı olan Ojos del Salado da orada.
Evet, Andlar ülkenin omurgası gibi zaten.
Şili'nin en uzun nehri Rio Loa bile sadece dört yüz kırk üç kilometreymiş ki bu da ülkenin darlığını ne kadar iyi gösteriyor.
Aynen.
dört bin beş yüz metredeki Lago Chungara gibi dünyanın en yüksek rakımlı göllerinden bazıları da buradaymış. Bu çeşitlilik sadece iklim ve yeryüzü şekilleriyle sınırlı değil sanırım, bitki örtüsü ve hayvanlar alemi de bu farklılıklara ayak uydurmuş olmalı.
Kesinlikle öyle. Yani her bölgenin kendine özgü bir biyolojik çeşitliliği var. Atakama'da kuraklığa dayanıklı kaktüsler ve bazı nadir yağışlardan sonra adeta bir gecede çiçek açan, çiçeklenen çöl manzaraları varken, evet, çok etkileyici.
Bu ilginçmiş.
Yüksek And yamaçlarında yereta gibi, hani böyle taş gibi görünen ama aslında binlerce yıllık yavaş büyüyen bir bitki gibi inanılmaz adaptasyon örnekleri görüyoruz.
Vay canına.
Orta Şili'de yerli Mapuche halkı için kutsal sayılan ve tohumları beslenmelerinde önemli yer tutan Şili arokaryası, hani şu maymun çıkmaz ağacı olarak da bilinen ağaç, o da ikonik türlerden.
Evet, bilirim o ağacı.
Daha güneyde ise Valdivian yağmur ormanları dediğimiz Antarktika yalancı kayını gibi ağaç türlerinin hakim olduğu zengin ve ılıman yağmur ormanları bulunuyor.
Peki hayvanlar alemi, o da bu kadar çeşitli mi? Penguenlerden pumalara kadar geniş bir yelpaze var gibi görünüyor kaynaklarda.
Evet, evet, fauna da bu ekosistem çeşitliliğini birebir yansıtıyor. Andlarda lamalar, guanakolar, alpakalar gibi Güney Amerika'ya özgü devegiller yaşıyor. Görkemli And kondolu, ki Şili'nin ulusal armasında da yer alır, dağların hakimi adeta. Daha alçak bölgelerde ve Patagonya'da pumalar ve Patagonya tilkileri gibi yırtıcılar bulunuyor.
Kıyılar peki?
Kıyı şeridi ise bambaşka bir dünya. Humboldt akıntısının etkisiyle çok zengin bir deniz yaşamına ev sahipliği yapıyor. Burada Humboldt penguenleriyle daha güneyde Magellan penguenleri gibi ilginç türleri görmek mümkün.
Penguenler harika.
Bu biyoçeşitlilik, Şili'nin doğal zenginliğinin gerçekten önemli bir parçası anlaşılan.
Kesinlikle.
Bu doğal zenginliğin yanında Şili, sık sık Latin Amerika'nın en istikrarlı ve müreffeh ülkelerinden biri olarak gösteriliyor. Dünya Bankası'nca yüksek gelirli ülke statüsünde sınıflandırılmış, O E C D üyesi ki bu genelde gelişmiş ekonomilerin oluşturduğu bir işbirliği örgütü anlamına geliyor ve bölgedeki yolsuzluk algısı en düşük ülkelerden biri.
Evet, bu göstergeler önemli.
Peki bu etkileyici tabloya nasıl ulaşıldı? Kaynaklar bu konuda ne diyor? Şili'nin bu göreceli istikrarının kökenleri nereye dayanıyor?
Şili'nin bugünkü konumunu anlamak için tarihine bakmak şart tabii. İspanyol sömürgeciliği öncesi dönemde kuzeyde İnka İmparatorluğu'nun etkisi görülüyor. Orta ve güney bölgelerde ise özellikle İspanyollara karşı uzun süren direnişleriyle bilinen Mapuche halkı yaşıyordu.
Mapucheler, evet.
bin beş yüz kırk birde Pedro de Valdivia'nın Santiago'yu kurmasıyla İspanyol hakimiyeti başlıyor ve bölge Peru valiliğine bağlı bir genel valilik haline geliyor. Ancak İspanyolların özellikle güneydeki Mapuche topraklarında tam bir kontrol sağlaması yüzyıllar süren çatışmalarla mümkün olabildi. Hatta tam olarak başarılamadı diyebiliriz.
Dirençli bir halk yani.
Oldukça. Bağımsızlık rüzgarları on dokuzuncu yüzyıl başlarında esmeye başlıyor. bin sekiz yüz onda ilk ulusal hükümet kuruluyor. Ve Napolyon Savaşları'nın Avrupa'da yarattığı o kaos ortamından faydalanarak bağımsızlık süreci hızlanıyor. Nihayetinde bin sekiz yüz on sekizde Bernardo O'Higgins liderliğindeki ordu İspanyol güçlerini yenerek tam bağımsızlığı kazanıyor. O'Higgins, Şili'nin kurucu babası olarak kabul ediliyor bugün.
Anladım. Bağımsızlıktan sonraki dönem nasıl şekilleniyor? Özellikle kaynaklarda sıkça geçen o meşhur Pasifik Savaşı'nın etkileri neler olmuş?
on dokuzuncu yüzyıl Şili için hem iç istikrar arayışları hem de dış genişleme dönemi. Diego Portales gibi figürlerin etkisiyle merkeziyetçi bir devlet yapısı kurulmaya çalışılıyor ve bin sekiz yüz otuz üç Anayasası uzun yıllar yürürlükte kalıyor. Ancak asıl dönüm noktası bin sekiz yüz yetmiş dokuz bin sekiz yüz seksen üç yılları arasında komşuları Peru ve Bolivya ile yapılan Pasifik Savaşı. Bu savaşın temelinde bugünkü Atacama Çölü bölgesindeki zengin güherşile yani nitrat yataklarının kontrolü yatıyordu.
Kaynak savaşı yani.
Tam olarak öyle. Şili savaştan galip çıkıyor ve bu zaferle topraklarını kuzeye doğru yaklaşık üçte bir oranında genişletiyor. Bolivya denize çıkışını kaybederken Şili, dünyanın en önemli nitrat ve daha sonra da bakır rezervlerini ele geçiriyor.
Çok stratejik bir kazanım.
Muazzam bir sıçrama yaratıyor bu Şili ekonomisi için ve ülkeyi bölgesel bir güce dönüştürüyor. Ancak bu ani zenginleşme aynı zamanda toprak sahipliği ve gelir dağılımındaki eşitsizlikleri de derinleştiriyor.
Yani yirminci yüzyıldaki siyasi ve sosyal gerilimlerin tohumlarını da ekiyor bir nevi.
İlginç bir bağlantı.
Evet, ilginç bir not olarak kaynaklarda Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını tanıyan ilk Latin Amerika ülkesinin bin dokuz yüz yirmi altıdaki dostluk anlaşmasıyla Şili olduğu belirtiliyor. Bu da güzel bir detay.
Aa, bilmiyordum bunu. Güzelmiş. Ve bu gerilimler dediğiniz gibi yirminci yüzyılın ikinci yarısında çok daha belirgin hale geliyor. Özellikle Salvador Allende ve Augusto Pinochet dönemleri. Şili tarihinde ve hafızasında çok derin izler bırakmış. Kaynaklar bu dönemi nasıl aktarıyor?
Başlattı.
Neydi bu programın içeriği?
Bu program özellikle bakır madenleri, bankacılık sistemi ve büyük toprak mülkiyetleri gibi kilit sektörlerin devletleştirilmesini içeriyordu. Oldukça radikal adımlar. Bu adımlar hem Şili içindeki muhafazakar kesimlerin ve iş dünyasının tepkisini çekti, hem de tabii Soğuk Savaş koşullarında A B D'nin ciddi endişelerine yol açtı. Kaynaklar bu durumun ekonomik zorluklar ve artan siyasi kutuplaşmayla birleşerek ülkeyi bir krize sürüklediğini belirtiyor.
Ve ardından on bir Eylül bin dokuz yüz yetmiş üç darbesi geliyor. Tarihte ilginç bir tesadüf.
Aynen öyle. on bir Eylül bin dokuz yüz yetmiş üçte General Augusto Pinochet liderliğindeki ordu yönetime el koydu. Başkanlık sarayı La Moneda bombalandı ve Allende darbe sırasında hayatını kaybetti. Darbenin A B D tarafından desteklendiği yönünde güçlü iddialar ve kanıtlar mevcut. Kaynaklarda da bu yönde bilgiler yer alıyor zaten. Pinochet, bin dokuz yüz doksan yılına kadar sürecek on yedi yıllık bir askeri diktatörlük kurdu.
Çok uzun bir süre.
Evet ve bu dönem iki zıt yüzüyle anılıyor. Bir yanda Chicago Boys olarak bilinen ekonomistlerin yönlendirmesiyle uygulanan katı neoliberal politikalar var. Yani özelleştirmeler, serbest piyasa ekonomisine geçiş, dış ticarete açılma gibi adımlar atılıyor.
Ekonomik bir dönüşüm.
Evet, bu politikaların makroekonomik istikrar sağladığı ve Şili ekonomisinin sonraki yıllardaki büyüme performansının temellerini attığı belirtiliyor kaynaklarda. Ancak madalyonun diğer yüzü çok karanlık.
İnsan hakları ihlalleri.
Maalesef Pinochet rejimi sistematik insan hakları ihlalleriyle suçlanıyor. Kaynaklar üç binden fazla insanın siyasi nedenlerle öldürüldüğünü veya kaybedildiğini, on binlerce kişinin işkence gördüğünü veya sürgüne gönderildiğini aktarıyor. Burada şunu netleştirmek önemli. Biz sadece sizinle paylaşılan kaynaklardaki bilgileri farklı perspektifleri yansıtmaya çalışarak aktarıyoruz. Yani herhangi bir siyasi görüşü veya tarafı onaylamak gibi bir amacımız kesinlikle yok.
Tabii ki.
Amacımız kaynakları olduğu gibi aktarmak. Bu ağır dönemin ardından demokrasiye dönüş nasıl gerçekleşti ve bugünkü siyasi durum nasıl şekilleniyor?
Pinochet üzerindeki uluslararası baskı ve iç muhalefetin artmasıyla bin dokuz yüz seksen sekizde rejimin devam edip etmeyeceğine dair bir referandum yapıldı. Halkın çoğunluğu hayır oyu kullanarak demokrasiye dönüş yolunu açtı.
Referandumla yani.
Evet, bin dokuz yüz doksanda yapılan seçimlerle Patricio Aylwin başkanlığında sivil yönetime geçildi. O tarihten bu yana Şili kesintisiz bir demokrasi tecrübesi yaşıyor diyebiliriz. Günümüz siyasetine gelirsek ülkede başkanlık sistemi hakim. Kaynaklar mevcut başkan olarak sol görüşlü Gabriel Boric'i gösteriyor. Boric eski bir öğrenci lideri ve göreceli olarak genç yaşta başkan seçildi.
Evet, oldukça genç bir lider.
Ancak şu anki siyasi atmosferin en belirleyici unsuru Pinochet döneminden kalma bin dokuz yüz seksen Anayasasını değiştirme süreci. Bu süreç oldukça sancılı ilerliyor açıkçası.
Neden sancılı?
Yeni bir anayasa yazmak için yapılan ilk girişim halk oylamasıyla reddedildi. Şimdi ikinci bir girişim devam ediyor ama onun da akıbeti belirsiz. Bu durum ülkede ciddi bir siyasi belirsizlik yaratıyor doğal olarak.
Bu anayasal belirsizlik sadece siyaseti değil, ekonomiyi de etkiliyor olmalı. Özellikle Boric'in temsil ettiği sol ittifak, Frente Amplio, yani geniş cephe içindeki farklı kanatlar düşünüldüğünde.
Kesinlikle. Çok doğru bir nokta. Bu anayasal tartışmaların merkezinde madencilik hakları, suyun mülkiyeti ve kullanımı, yerli hakları gibi ülkenin temel ekonomik ve sosyal yapılarını ilgilendiren konular var.
Hassas konular.
Çok hassas. Dolayısıyla yeni anayasanın ne getireceği konusundaki belirsizlik, özellikle yabancı yatırımcılar açısından bir bekleme atmosferi yaratmış durumda. Frente Amplio içindeki daha radikal ve daha ılımlı kanatlar arasındaki denge arayışı da siyasi karar alma süreçlerini etkiliyor. Yani bu durum Şili'nin gelecekteki ekonomik ve sosyal politikalarının yönünü belirleyecek kritik bir eşik olarak görülüyor.
Anlıyorum. Ekonomi demişken, Şili ekonomisinin bel kemiği tartışmasız bakır. Kaynaklar bu konuda çok net. Dünyanın en büyük bakır üreticisi, bilinen rezervlerin yaklaşık yüzde kırkına sahip.
Evet, rakamlar devasa.
Devlet şirketi Codelco tek başına küresel üretimin yüzde onunu gerçekleştiriyor ve dünyanın en büyük açık ocak bakır madeni Chuquicamata da burada. Bu durum ekonomiyi nasıl şekillendiriyor?
Bu devasa bakır zenginliği Şili ekonomisi için hem bir nimet hem de Ee, bir tür bağımlılık yaratıyor aslında. Nimet, çünkü bakır ihracatı ülkeye önemli bir döviz girdisi sağlıyor ve kamu gelirlerinin de önemli bir kısmını oluşturuyor. Ancak bu durum ekonomiyi küresel bakır fiyatlarındaki dalgalanmalara karşı oldukça kırılgan hale getiriyor. Yani bakır fiyatları düştüğünde Şili ekonomisi doğrudan etkileniyor.
Doğal olarak.
İşte bu noktada Şili'nin aykırı adımlar ilginçleşiyor. Bu bağımlılığı azaltma çabalarının yanı sıra mevcut madencilik faaliyetlerini daha sürdürülebilir hale getirme konusunda oldukça bilinçli ve öncü politikalar izliyorlar.
Sürdürülebilir madencilik kulağa biraz çelişkili gibi gelse de Şili'nin bu konudaki yaklaşımı nedir? Özellikle kaynaklarda geçen yeşil bakır hedefi ne anlama geliyor tam olarak?
Güzel soru. Şili, madenciliğin çevresel ve sosyal etkilerini azaltmak için ciddi yatırımlar yapıyor. Burada en dikkat çekici olanlardan biri yenilenebilir enerjiye, özellikle de Atacama Çölü'nün o neredeyse sınırsız güneş enerjisi potansiyeline yapılan vurgu.
Güneş enerjisiyle madencilik yani.
Aynen öyle. Madencilik tesislerinin enerji ihtiyacını güneşten karşılama hedefi var. Su yönetimi diğer kritik bir alan. Malum Atacama dünyanın en kurak yerlerinden biri. Bu yüzden deniz suyunu arıtarak kullanma tesislerine büyük yatırımlar yapılıyor. Ve tabii maden operasyonlarında suyun geri dönüşümü ve verimli kullanımı önceliklendiriliyor. Teknoloji kullanımı da önemli. Madenlerde otomasyon artıyor, fosil yakıtlı araçlar yerine elektrikli araçlar tercih edilmeye başlanıyor.
Modernleşiyor yani sektör.
Kesinlikle atık yönetimi, özellikle maden atıklarından yani tailinglerden değerli metallerin geri kazanılması gibi yenilikçi yaklaşımlar geliştiriliyor. Tüm bu çabalar Şili'nin iki bin elli yılına kadar karbon nötr olma hedefiyle de uyumlu. Yeşil bakır markalaması da işte bu çabaların bir sonucu aslında. Şili, ürettiği bakırın çevresel ayak izinin düşük olduğunu belgeleyerek özellikle çevre standartlarına duyarlı Avrupa gibi pazarlarda kendine bir rekabet avantaj yaratmayı hedefliyor.
Anladım. Yani hem çevreye duyarlı hem de ekonomik bir strateji.
Tam olarak bu, bakırını daha yüksek bir değerle satmayı hedefliyorlar. Bu hem ekonomik hem de imaj açısından stratejik bir hamle.
Peki bakırın bu ezici ağırlığına rağmen Şili ekonomisinin başka hangi güçlü yanları var? Kaynaklar hangi sektörleri öne çıkarıyor?
Bakır dışındaki en önemli sektörlerden biri tarım. Özellikle ülkenin merkezi bölgesindeki o verimli vadiler, başta sofralık üzüm, elma, kiraz, avokado gibi meyveler olmak üzere önemli bir ihracat potansiyeli yaratıyor.
Meyveler?
Balıkçılık ve su ürünleri yetiştiriciliği de Humboldt akıntısının sağladığı zenginlik sayesinde oldukça gelişmiş durumda. Özellikle somon ihracatında dünya liderlerinden biri Şili.
Somon, evet.
Ormancılık ve selüloz üretimi de güney bölgelerde önemli bir ekonomik faaliyet. Son yıllarda özellikle Patagonya ve Atacama gibi eşsiz coğrafyaları sayesinde turizmde hızla büyüyen bir sektör haline geldi.
Turizm potansiyeli yüksek gerçekten.
Ancak şuna da değinmek lazım, sanayi üretimi konusunda özellikle makine, elektronik eşyalar, otomotiv gibi daha yüksek teknoloji gerektiren alanlarda ithalata bağımlı bir yapısı olduğunu görüyoruz. Bu durum Türkiye gibi sanayi üretimi güçlü ülkeler için potansiyel ihracat fırsatları sunuyor aslında.
Evet, bu önemli bir nokta. Nüfusa ve kültüre de biraz değinelim isterseniz. Yaklaşık on dokuz nokta altı milyonluk bir nüfus. Kaynaklar nüfusun etnik yapısı ve sosyal göstergeler hakkında ne söylüyor? Özellikle yerli halk Mapuche'lerin durumu nedir?
Evet, nüfusun büyük çoğunluğu kaynaklara göre yüzde seksen dokuz civarı Avrupa kökenliler ile Avrupa ve yerli halkların karışımı olan mestizollardan oluşuyor. En büyük yerli grup ise nüfusun yaklaşık yüzde dokuzunu oluşturan Mapuche'ler.
Mapuche'ler yine karşımızda.
Evet, Mapuche'ler tarihsel olarak ülkenin orta ve güney bölgelerinde yaşamış ve İspanyol sömürgeciliğine karşı uzun süre direnmiş bir halk. Sosyal göstergelere baktığımızda Şili, Latin Amerika standartlarına göre oldukça iyi bir durumda. Okuryazarlık oranı yüzde doksan yediye yakın, ortalama yaşam süresi ise yetmiş dokuz yıl civarında. Bunlar eğitim ve sağlık alanındaki göreceli başarıyı gösteriyor.
İyi rakamlar bunlar bölge için.
Kesinlikle. Ancak bu genel tablonun içinde Mapuche halkının durumu önemli bir sorun alanı olmaya devam ediyor. Tarihsel olarak topraklarının ellerinden alınması, kültürel asimilasyon baskıları ve günümüzde devam eden toprak hakları mücadeleleri, bunlar sosyal adalet ve eşitlik tartışmalarının merkezinde yer alıyor maalesef. Hükümetler çeşitli diyalog ve çözüm girişimlerinde bulunsa da Mapuche topluluklarıyla devlet arasındaki gerilim zaman zaman çatışmalara yol açabiliyor. Bu, Şili'nin çözmesi gereken en önemli iç sorunlarından biri olarak görülüyor.
Zor bir konu gerçekten. Peki kültürel olarak nasıl bir mozaik var Şili'de? İspanyol mirası ve yerli etkileşim nasıl bir sentez oluşturmuş?
Şili kültürü, İspanyol sömürge mirası ile başta Mapuche olmak üzere çeşitli yerli kültürlerin ve daha sonraki Avrupa göçlerinin, özellikle Almanlar, Hırvatlar, İngilizler, etkilerinin iç içe geçtiği zengin bir yapıya sahip. Ulusal dansları Cueca, kırsal kesimin ve ulusal kimliğin sembolü olan atlı çobanları, Huasolar, bu kültürel kimliğin önemli görsel ve folklorik unsurları.
Cueca ve Huasolar.
Evet, Edebiyat alanında Şili, dünya çapında çok önemli isimler çıkarmış. İki Nobel Edebiyat Ödülü sahibi şairleri var: Gabriela Mistral ve Pablo Neruda.
Neruda'yı bilmeyen yoktur herhalde.
Özellikle Neruda'nın şiirleri aşk, doğa ve siyaset temalarıyla tüm dünyada tanınıyor.
Yakın dönemde ise Isabel Allende gibi romancıları, büyülü gerçekçilik akımının önemli temsilcilerinden biri olarak uluslararası üne kavuşmuş durumda. Evet, Allende de çok önemli bir yazar. Ee, müzik alanında da güçlü bir gelenekleri var sanırım. Özellikle Nueva Canción akımı dikkat çekiyor kaynaklarda.
Evet, müzik de Şili kültürünün çok canlı bir parçası. Özellikle bin dokuz yüz altmışlar ve yetmişlerde ortaya çıkan Nueva Canción, yani yeni şarkı akımı hem sanatsal hem de politik olarak çok etkili olmuş. Bu akım, geleneksel halk müziği formlarını kullanarak toplumsal adalet, siyasi değişim ve Latin Amerika kimliği gibi temaları işleyen genellikle protest bir müzik hareketiydi. Victor Jara bu akımın en trajik ve sembolik figürlerinden biri.
Pinochet döneminde öldürülmüştü, değil mi?
Evet, maalesef Pinochet darbesi sırasında stadyumda işkenceyle öldürülmüştü. Inti Illimani ve Quilapayún gibi gruplar ise bu müziği tüm dünyaya taşıdılar ve Şili'nin sesi oldular adeta. Bugün de Şili'de canlı bir müzik sahnesi var tabii. Mutfak kültürü de bu çeşitliliği yansıtıyor aslında. Empanada dedikleri bizim poğaçaya veya böreğe benzeyen, içi genellikle kıymalı, peynirli veya deniz ürünü dolgulu hamur işleri çok popülerdir mesela.
Empanada, evet, lezzetli görünüyor.
Cazuela adında et veya tavuk suyuyla hazırlanan, içinde büyük parça et, patates, mısır koçanı, kabak gibi sebzelerin olduğu doyurucu bir tür güveçleri var. Mısır lapasından yapılan ve mısır yaprağına sarılarak pişirilen humitas da geleneksel lezzetlerden. Et yemeklerinin yanında sıkça pebre adında kişniş, soğan, domates ve acı biberle yapılan taze bir sos sunuluyor. Hatta cochayuyo denilen kurutulmuş bir tür deniz yosununu bile çorbalarda veya garnitür olarak kullanmaları ilginç bir detay.
Deniz yosunu mu? Vay!
Evet, Alman göçmenlerin etkisiyle pastacılıkta Kuchen, Almanca kek demek, Berlines, bizdeki Alman pastası gibi isimler ve tatlar da yerleşmiş.
Kulağa zengin bir mutfak gibi geliyor. Peki, Şili ile iş yapmak veya oraya seyahat etmek isteyenler için kaynaklarda öne çıkan pratik bilgiler neler? İş kültürü nasıldır mesela? Nelere dikkat etmek gerekir?
Kaynaklar Şili iş kültürünün genellikle Latin Amerika geneline göre daha resmi ve hiyerarşik olduğunu belirtiyor. Yani ilk tanışmalarda profesyonel bir tavır sergilemek, kartvizit değişimi yapmak önemli.
Anladım, resmiyet önemli.
Evet, dakiklik genel olarak beklenir ancak toplantıların biraz geç başlaması veya uzaması da olağandır. Yani bir miktar esneklik payı bırakmakta fayda var. Latin Amerika esnekliği diyelim.
Hı hı.
Uzun vadeli kişisel ilişkiler kurmaya önem veriliyor. Yani hemen doğrudan konuya girmek yerine biraz sohbet etmek, güven ilişkisi inşa etmek, iş yapma sürecini kolaylaştırabilir.
İlişki odaklılık yani. Dil konusu peki?
Ülkenin resmi dili İspanyolca. İngilizce bilenlerin sayısı özellikle iş dünyasında ve turizm sektöründe artsa da temel düzeyde bile olsa İspanyolca bilmek iletişimi çok daha kolaylaştırır ve karşı tarafta olumlu bir izlenim bırakır. Büyük avantaj sağlar.
Anlaşıldı. Türkiye ile ilişkiler bağlamında önemli bir nokta daha vardı. Serbest Ticaret Anlaşması, S T A. Bunun pratikteki anlamı nedir?
Evet, Türkiye ile Şili arasında iki bin on bir yılından beri yürürlükte olan bir serbest ticaret anlaşması bulunuyor. Bu anlaşma iki ülke arasındaki ticareti kolaylaştırmaya amaçlıyor tabii. Pratikteki en önemli sonucu birçok üründe gümrük vergilerinin sıfırlanmış veya önemli ölçüde düşürülmüş olması. Kaynaklar bu anlaşmanın özellikle Türkiye'den Şili'ye yapılan inşaat demiri, demir çelik ürünleri, otomotiv yedek parçaları, tekstil ve hazır giyim, beyaz eşya ve bazı gıda ürünleri gibi malların ihracatında Türk firmalarına önemli bir rekabet avantajı sağladığını belirtiyor.
Bu önemli bir bilgi, özellikle ihracatçılar için.
Kesinlikle. Yani Şili pazarına girmeyi düşünen Türk işletmeleri için bu S T A önemli bir fırsat sunuyor.
Evet, Şili'yi coğrafyasının o çarpıcı zıtlıklarından başlayarak tarihinin dönüm noktalarına, ekonomisinin bakırla olan güçlü bağına ama aynı zamanda yeşil dönüşüm çabalarına, renkli kültürüne ve sosyal dinamiklerine kadar ana hatlarıyla ele aldık sanıyorum.
Epey bir tur attık diyebiliriz.
Gördüğümüz gibi bir yanda doğal güzellikleri, ekonomik potansiyeli ve göreceli istikrarıyla öne çıkan, diğer yandaysa geçmişin yaralarıyla, sosyal eşitsizliklerle ve o bahsettiğimiz anayasal belirsizliklerle yüzleşen karmaşık bir ülke tablosu var karşımızda.
Tam bir zıtlıklar ülkesi, başta dediğimiz gibi.
Dünyanın bakır devi şimdi kendi geleceğini yeniden şekillendirmeye çalışıyor anlaşılan. Peki tüm bu anlattıklarımız ışığında sizin için üzerinde düşünmeye değer ne kalıyor? Şöyle bir son not olarak.
Olan bakıra bu derin bağımlılık, küresel çapta hızlanan yeşil enerji dönüşümüyle nasıl bir etkileşime girecek?
Hmm, can alıcı bir soru.
Şili'nin yeşil bakır stratejisi, yani bakırı daha sürdürülebilir yöntemlerle üretme çabası, bu dönüşümde ona bir avantaj mı sağlayacak, yoksa artan çevresel ve sosyal beklentiler yeni zorluklar mı yaratacak? Çünkü bu dönüşüm sadece bakır talebini etkilemekle kalmayacak, aynı zamanda Şili'nin enerji politikalarını, su kaynaklarının kullanımını, madencilik bölgelerindeki yerli halklarla, özellikle Mapuche'lerle olan ilişkilerini Ve hatta ülkenin dünyadaki jeopolitik dengeler içindeki yerini de yeniden tanımlama potansiyeli taşıyor.
Çok katmanlı bir mesele yani.
Kesinlikle bu büyük soru işareti şu anda devam eden ve sonucu merakla beklenen anayasal reform süreciyle de doğrudan bağlantılı aslında. Şili'nin önümüzdeki on yıllardaki rotasını bu karmaşık denklemin nasıl çözüleceği belirleyecek gibi duruyor. Bu bence takip etmeye değer bir süreç olacak.
Bu kapsamlı ve düşündürücü analiz için çok teşekkürler. Umarız bu sohbetimiz Güney Amerika'nın bu ince uzun, ilginç ülkesi Şili'yi daha yakından tanımanıza ve anlamanıza katkıda bulunmuştur.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki buluşmamızda farklı kaynaklarla bambaşka bir konuyu ele almak üzere şimdilik hoşça kalın.